Osman abi, yağmur yağıyor.
Yağsın.
Osman abim Eros tişörtleri.
<laughs>
Eros tişörtleri.
Evet.
Her zaman nereden giyinir? Altın Yıldız'dan giyinir. Altın Yıldız beyaz. Beyaz.
Babam, mevzu şu anda yağmur.
Abi ya ya.
Sen ne yaptın ya?
Yağmur yağıyor.
Benim altı yıldıza taktın kafayı ya.
Taylan'ım, ne yaptın ya?
Yağmur ıslandı.
Benim altı yıldız.
Bak bak, şu anda arkadaşlar denize bakın, denize. Yıkılıyor ortalık, sel alıyor Karadeniz'i.
Ne var?
Taylan'ım, şunu söyle. Bak bu çok çok aşk dolu bir şarkı sözüdür bu.
Söyle, söyle.
Bu akşam yağmur var İstanbul'da. Ama bu akşam bu orada.
Ha.
Orada İstanbul'a. <laughs> Sel gidiyor, sel.
Bayram abi, az bak.
Bugünden beri yanayım diyen Osman Reis bile yağmurdan kaçıyor. Ne oldu?
Bayram abi, az bak, Bayram abi, az bak, Bayram
Abi kendini suya sokuyordu dakikada bir.
Bayram abi, az bak.
Ha, ne oldu?
Sabah geldik, denize girdik. Bak sabah denize girdik.
Ver Allah ver.
Bak şu çılgınlara da, şu çılgınlara da bakmak lazım. Bak, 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 bak.
Ver Allah ver.
Yüzenlere.
10 metre ver Allah.
Bak yüzenlere bak. Hatun mu lan onlar?
Bayram, burayı karıştırma.
Ha?
Burayı karıştırma.
Ver Allah ver.
Az bana bak Bayram abi. Az bana bak.
Abi çok güzel hatunlar.
Şimdi bak, sabah burada kahvaltımızı yaptık.
Tamam.
Güneş 10 numara. Sıkıldık. Dağın tepesine çıktık. Kavurmamızı yaptık. Sabah akşam geldik. Kapanışı yapıyoruz. Yağmur. Ya böyle bir şey var mı ya? Sabah güneş, öğleden sonra dağında esinti, akşam yağmur.
Oh ya.
Böyle bir hayat. Kimseye
Evet, yaradana kurban olayım. Taylan, yaşıyorsun bu hayatı.
Yaşatıyorsun.
Evet.
Yaşatıyor.
Yaşatıyoruz.
Bir kontenjan da bağır da baba. <laughs>